Saat öğle on iki. Bebekler yarım gün dolu dolu oynadılar, bayağı yoruldular. En önemlisi de çok acıktılar. Ahmet Bey, Ahmet Efendi, kalk biz acıktık. Tamam, on dakika daha bekleyin, geliyorum. Ahmet, uzandın mı? Niye gelmiyorsun? Biz acıktık. Ay affedersiniz, şimdi geliyorum. Siz gidin sevgili bebeklerim. Ahmet, Ahmet. Aleykümselam Ahmetciğim. Kalk, çocuklar acıkmış. İyice yoruldular. Şimdi yemek zamanı. Sen de acıktın mı? Kesin acıkmışsındır, değil mi? Ne? Yapamaz mısın? E sen tembellik yaparsan bebekler de sana ne yapacaklarını bilir. Hadi yemek istiyoruz, hadi yemek. Ay beynim gitti, tamam tamam kalktım. Yemeğinizi hazırlayacağım. Ay karnım, karnım, hastayım, görmüyor musunuz? Ay karnım, ölüyorum, ay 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 ay. Bebekler, Ahmet'e ne oldu? Gerçekten hasta mı? Gidin bakalım durumu nasıl? Ay karnım, ay başım, ay ay. Seni gidi Ahmet. Bunca inlemelerin yalandan mıydı? Bunu yapma, anlarlarsa sana bir daha güvenmezler. Sözüne de inanmazlar. Bakın, aa, bebekler ne kadar seviyor ve düşünüyorlar seni. Ne şefkatli ve sevecen. Onlar sana güvenip dediğine inanıyorlar. Ahmet, sen onların itimadını kötüye kullanıyorsun. Hayır Ahmet, hiç komik değil. Ben senin adına utanıyorum.
Onların sana gösterdiği bu sevgiye yazık. Ne oldu? Neden yine yattın? Saat dört ve bebekler meraktan yemeklerini yiyemediler. Kalk onlara bir şeyler hazırla. Aa, bebekler hasta ziyaretine geldiler. Bakın hediye de getirdiler. Ne? Okuman için kitap mı getirdiler? O zaman ne bekliyorsun? Çabuk ol, kitabı oku. Bakalım ne yazıyor. Bir zamanlar zengin bir adam varmış. O kadar zenginmiş ki hiçbir eksiği yokmuş. Onun değişik atları toplama gibi bir hobisi varmış. Adam atları çok severmiş. Her ırktan atları bir araya toplarmış. Günlerden bir gün bizim hikayemizdeki kahraman dışarıya dolaşmaya çıkmış. Birden, evet, bir adam atın üzerinde ve yel gibi geçti. Nasıl geldi geçti anlaşılamadı. Adamın ağzı açık kaldı. Böyle bir at görmemişti. O kadar hızlı ve çevikti ki anında ata sahip olmak istedi. Hizmetçilerini gönderdi, onu ne pahasına olursa olsun alsınlar diye. Adamların getireceği haberleri merakla bekledi. Ama adamları bu konuda bir şey yapamadılar. Adam baktı olmuyor, bunu kendi halletmeye karar verdi. Atı aklından çıkartamıyor. Atın sahibi birden Hatemi Tai çıkmaz mı? Hatemi Tai cömertlikte dillere destandı. Hakkında çok hikayeler yazılmıştı. Neyse, konumuzu saptırmadan zengin adam ne kadar fiyatı arttırdıysa da Hatemi Tai atını satmadı. Adam bütün servetini vermeye hazırdı ama ne fayda? Hatemi Tai kabul etmedi, etmedi.
Yok, böyle olmayacaktı. Bir şeyler yapmalıydı. Ve aklına sinsice planlar geldi. Ne pahasına olursa olsun o ata sahip olmak istiyordu. Böylece birkaç kişiyi atı çalıp getirsinler diye gönderdi. Eyvah, darbeye bak. Öyle hızlı atın darbesi de böyle olmalıydı. Adamın vazgeçmeye niyeti yoktu ve onu gerçekten çok istiyordu. Düşündü, düşündü, sonunda aklına bir fikir geldi. Elbette atının da aklına. Atına bindi ve yola çıktılar. Burası Hatemi Tai'nin geçeceği yoldu. En iyisi bekleyelim bakalım neler olacak. Evet, galiba geliyor. Onlar her şeyi plana göre ayarlayacaklardı. Hatemi Tai gidiyordu ki birisinin yere düştüğünü gördü. Her zamanki gibi ona yardım etmek için atından indi. Hatemi Tai adamın çok hasta olduğunu düşündü. Onu ata bindirip bir yerlere yetiştirmek istedi. Ama o adam fırsatını bekliyordu. Onun iyi niyetini kötüye kullandı ve haince hareketle atı kamçıladı ve sevinçle oradan uzaklaştı. Hatemi Tai'nin böyle durumlarda düşünüp atıyla bir şeyler kararlaştırdığından habersiz.
Evet bakın, at sahibinin ıslık sesini duyar duymaz ona geri döndü. Ve adamı doğruca kadıya götürdüler. Kadı da olayı dinledikten sonra adamı hapse attı. Cömertliğiyle ünlü Hatemi Tai adamın yanına geldi ve dedi ki, sen bu çirkin emelinin cezasını çektin. Ben de atı sana veriyorum. Ama şunu da bil ki insanlar birbirlerine güvenmezlerse bir gün ihtiyacı olduğu zaman sana yardım edecek kimseyi yanında bulamazsın. Adam Hatemi Tai'nin davranışından çok utandı ve atı kabul etmedi. Çok sevdiği ata sahip olamadı ama çok güzel bir arkadaş kazandı. Bu da günün hikayesinde. Ahmed, kalk. Arkadaşların seni merak ediyorlar. Onları bu meraktan kurtar. Sonra da bir şeyler hazırlayıp yiyin. Bebekler çok acıktı. Sen de öyle. Hadi kalk canım.